Teşekkür ederiz Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Nöbetçi Bakanımız sanırım Nazım Bey. Bekleyelim.
Buyurun, hitap edin.
Evet. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Bugünkü konu başlığım okul öncesi eğitim kurumlarının sorunları ve aslında daha fazla kreşlerle ilgili sorunlardı. Evet, Hasan Bey'e söyledim, toplantısı olduğundan dolayı sizin de nöbetçi bakan olarak sizinle bölgelimizle çözelim dedi. Dolayısıyla çok fazla uzatmayacağım. Yorucu bir gündü, yoğun bir meclis günüydü. Tabii okul öncesi eğitimin önemini hepimiz biliyoruz. Okul öncesi eğitim kurumlarında çocukların sosyal, duygusal, bilişsel ve fiziksel gelişimlerini desteklemeyi amaçlayan bir ortam sunması gerekiyor ve güven de bu konularda çok önemlidir. Geçtiğimiz haftalarda bir kreşte yaşanan sıkıntıyla aslında bu konu gündemime geldi. Ve daha sonra birkaç kreş işletmecisiyle yaptığım görüşmelerde aslında okul öncesi eğitim kurumlarının açılışı, denetlenmesi ile ilgili birçok sorunun olduğu, yasal mevzuatların çok çağ dışı kaldığı gözüme çarptı ve bu konuda okul öncesi eğitim kurumlarının yasal mevzuat çalışmalarının önemine dikkat çekmek için bugün bu konuyu ele alıyorum. Bir bireyin gelecek yaşamının temellerinin atıldığı, bilinçaltı kayıtlarının oluştuğu bu okul öncesi eğitim dönemi aslında en kritik dönemdir. Her çocuğun kaliteli eğitim alma hakkına sahip olması gerektiğini vurgulayan UNICEF, eğitimin temel haklardan biri olduğunu ve her çocuğun bu hakka sahip olmasını savunmuştur. Bizim koşullarımızda okul öncesi eğitimde ve genel anlamda eğitimde birçok eksiklikler, eşitsizlikler ve özellikle fırsat eşitliği konusunda sorunlar yaşanmaktadır.
İşte bu noktada devletin okul öncesi eğitim kurumlarının kuruluşu, çalışma esasları, programı ve denetimleri konusunda etkin rol üstlenmesi gerekiyor. Ülkemiz koşullarına baktığımızda 0-3 yaş kreşlerinin açılması ve denetlenmesi Sosyal Hizmetler Dairesi'ne, 3-6 yaş okul öncesi eğitim merkezleri ise Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır. Tam da bu noktada aslında Çalışma Bakanı Sayın Hasan Taçoy'un burada olması gerekiyordu. Tabii Bakanlar Kurulu'nun eğitimden sorumlu bakanı buradadır. Dolayısıyla Nazım Bey'e bu konudaki önerilerimi yapmak istiyorum. Okul öncesi eğitim kurumları çalışan ebeveynler için de çok önemli bir destek mekanizmasıdır. Çocuklarına güvenilir bir eğitim ve bakım hizmeti sunar bu kurumlar ve böylece özellikle kadınların da çalışma yaşamına katılması konusunda kreşler büyük öneme sahiptir. Bu kurumları düzenlemek ve denetlemek için özel politikalar ve yasal düzenlemeler olmalıdır ki KKTC koşullarında 2018'de yapılan akademik bir çalışmada şöyle bir sonuç ortaya çıkmıştır. KKTC'deki okul öncesi kurumların eğitim ortamlarının toplam kalite puanlarının kalite düzeyleri açısından yetersiz olduğu, bu durum okul öncesi eğitim kurumlarının uluslararası standartlara uygunluğunun da yetersiz olduğunu göstermektedir. Okul öncesi eğitim kurumları farklı yaş grupları dikkate alınarak sınıflandırılmıştır ve az önce de dediğim gibi 0-3 yaş grubu çocukların bakım hizmetlerini de içerdiği için bu grup Çalışma Bakanlığı'na bağlı Sosyal Hizmetler Dairesi tarafından denetlenmektedir. 0-3 yaş bakım hizmetlerine girdiğinden yasal mevzuat açısından fasıl 352 Çocuklar Yasası madde 29 altında hazırlanan özel kreş açılış, çalışma ve denetim emirnamesi ile Çalışma Bakanlığı Sosyal Hizmetler Dairesi tarafından açılışları onaylanmakta, bütün prosedürler izlenmektedir. Emirname 2004'te CTP hükümeti döneminde hazırlanmıştır. Değişen, gelişen eğitim sistemi ile 2004'te hazırlanan emirname artık günümüz koşullarında ilkel kalmıştır. Emirname kapsamında denetim için kriterler net değildir, istenen belgeler ise çağ dışı kalmıştır.
Denetimler genel anlamda şekilsel olarak yapılmaktadır. Eğitimsel anlamda hiçbir denetim söz konusu değildir. Emirnamede belirtilen bazı muğlak maddeler ise kriterlerin net olmadığını gösteriyor ve denetçilerin de denetim yaparken sıkıntı yaşamalarına, sürelerin uzamasına sebep oluyor. Emirnamenin ikinci kısmında özel kreş açma işlemlerinde başvuru için 5 adet belge isteniyor. KKTC kimlik kartı, ikametgah belgesi, karakter belgesi, sağlık raporu ve öğrenim durumunu gösteren belge ve varsa binanın adresi. Bu belgelerin hazır olması ve uygun olması durumunda başvuran kişiye özel kreş açma yetkisi verilir. Buraya kadar her şey tamam. Bir sürü kağıt kürek işleri. Maalesef günümüz koşullarında teknoloji bu kadar ilerlemişken kreş açmak isteyen girişimcilere bu tür sıkıntılar yaşamalarına sebep oluyor. Kurum açma yetki belgesi verildikten sonra emirnamenin 7. maddesinde belirtilen açılış izni için gerekli belgeler yer alıyor. Buraya baktığımızda 9 kalem, birkaç örnek vermek gerekirse belediye, şehircilik, planlama, itfaiye gibi yerlerden rapor ve ön izinler, binanın fotoğrafları gibi belgeler isteniyor ve bu belgelerin hepsinden üçer adet kopya hazırlanması talep ediliyor. Bunlar tamamlandıktan sonra 3 ay içerisinde Sosyal Hizmetler Dairesi müfettişlerinin gidip kreşi, açılacak olan kreşi yerinde denetlemesi ve uygunluk durumuna göre tescil vermesi gerekiyor. Yetki belgesinin süresi 3 ay olduğundan 3 ay içinde denetimler yapılmadığında yeniden yetki belgesi almak için tekrar dosya hazırlanması gerekiyor. Neden? Çünkü Sosyal Hizmetler Dairesi'nin müfettiş, personel ve teknik eksikliklerinden dolayı denetim süreleri çok uzamakta, bazen aylar hatta yılı bulmaktadır. Hazırlanan dosya içerisinde gerekli belgelerin süreleri dolmaktadır. Süreleri dolduğu takdirde yine kreş işletmecilerinin aynı süreçleri takip etmesi lazım. Şundan 3 kopya, bundan 3 kopya derken bu kağıt kürek işleri sürekli devam ediyor.
Hükümet ettiğini zanneden bu yapı seçime giderken daha bir hafta önce 70 kişilik istihdam olanağı yaratıp aralarında üleşmiştir. Böyle önemli bir dairenin, böyle önemli bir sorumluluk alanı olan dairenin personel ve müfettiş ihtiyaçları karşılanmadığından dolayı çocuklarımızı emanet ettiğimiz, edeceğimiz kreşlerin denetimleri de ne yazık ki zamanında yapılmıyor. Bu işe yeni başlayacak insanların bu süreçlerin oyalanmasından dolayı bir sürü mağduriyetleri söz konusu oluyor. İnsanlar ezim ezim eziliyor. Kreş işletmecileri uzayan bu sürelerden dolayı ciddi anlamda mağdur oluyorlar. Devletin bu hantal yapısından dolayı. Sosyal Hizmetler Dairesi'ne başvurmalarına rağmen uzayan bu çağ dışı prosedürlerden dolayı devlet eliyle ne yazık ki kaçak duruma düşüyorlar. Son yaşanan ve basına yansıyan bir kreşte bebeğin süt içerken fenalaşması olayında. Kreş sahibi sosyal hizmetlerin uygulamakta olduğu emirname kapsamında gerekli tüm belgeleri tamamlamasına ve Sosyal Hizmetler Dairesi tarafından birkaç defa kreşinin denetlenmesine ve emirnamede az önce bahsettiğim muğlak olan kriterlerden dolayı hem denetçinin sıkıntı yaşaması hem işletme sahibinin sıkıntı yaşamasından dolayı yetki belgesinin süresi dolmuştur. Daha sonra yetki belgesi tam tescil belgesi almak üzereyken ne yazık ki bu talihsiz olay yaşanmış ve kreş işletmecisi ve kreş kaçak duruma düşmüştür. Aslında devlet tarafından uzatılan bu süreçler, bu yasal mevzuat diyemeyeceğimiz bir emirname söz konusu ve 2004'te yapılmış bir emirnamedir. 12 sayfalık bir emirname içerisindeki maddeler de gerçekten günümüz koşullarına uygun olmadığından dolayı bugün git yarın gel derken bu kreş işletmecisinin başına böyle bir sıkıntı gelmiştir. Tabii oraya giden denetçiler bu kreşin açık olduğunu, çocukların orada olduğunun da farkındaydılar. Ama bu konuda özellikle dikkat çekmek istediğim nokta, kreşlerin kurulurken bu emirname kapsamındaki bir sürü kağıt kürek işleri, personel eksikliğinden dolayı yapılması gereken denetimlerin ertelenmesinden dolayı ciddi sıkıntılar yaşandığıdır.
Kreşlerde dünyanın birçok yerinde yeni sistemler gelişiyor. Ama ne yazık ki bizim çağ dışı emirnamemizden dolayı şekilsel anlamda o emirnamedeki dolaplara, sınıf yapısına uygun denetimler, binanın o şekilde düzenlenmesi bekleniyor. Örneğin KKTC'de Montessori eğitimi verecek bir kreş işletmecisinin ne yazık ki bu eğitim sistemini uygularken kullanması gereken materyallerde ya da sınıf düzeninde de sıkıntılar yaşanıyor. Mesela Montessori sınıflarında materyaller çocukların ulaşabileceği şekilde açık dolaplarda görünür şekilde düzenlenmiş olmalı. Yine çocukların rahatlıkla taşıyabileceği ağırlıklarda olmalı. Çocuklar istedikleri zaman istedikleri materyalleri kullanmalı. Yine istedikleri zaman diğer Montessori sınıflarına giderek çalışmalarını gerçekleştirmeleri gerekir. Fakat ne yazık ki bizim emirnamemiz buna cevap vermemektedir. Emirname kapsamındaki şekilsel düzenlemelerden dolayı farklı bir eğitim sisteminin günümüz koşullarında bizim ülkemizde uygulanması mümkün olmuyor, kabul edilmiyor. Sosyal Hizmetler Dairesi bu emirname kapsamında denetim yapmaya çalışıyor. Denetleyip de uygunsuz bulduğu kreşi kapatma yetkisine ne yazık ki sahip değildir. Kapatma yetkisi emirnamede baktığımızda kaymakamlığa aittir. Aslında Sosyal Hizmetler Dairesi yetkisiz yetkili pozisyonundadır. Mevzuattaki boşluklardan ve personel eksikliğinden dolayı denetimler aksıyor. Birçok kreş kaçak pozisyona düşüyor ya da düşürülüyor. Aslında devlet eliyle çocuk ihmali yapılmış oluyor. Devletin vermesi gereken hizmeti özel kreş işletmecileri vermeye çalışırken devletten bir destek almadıkları gibi yaşadıkları tüm bu süreçler onlara köstek olmaktadır. Kreşlerde verilen eğitim kalitesine yönelik hiçbir düzenleme ve denetlemenin olmaması da büyük bir sorundur. Okul öncesi eğitim kurumları için kalite standartları belirlenmeli. Gerek resmi gerekse tüm özel okul öncesi eğitim kurumları bu standartlar çerçevesinde hizmet sunmalıdır.
3-6 yaş grubuna geldiğimizde bunlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın uhdesinde olan kurumlardır. Ve burada da denetim açısından eksiklikler yine mevcuttur. Özellikle çağdaş yasal mevzuat çalışmalarının yapılması, gerekli tüzükler ve yönetmeliklerin revize edilmesi gerekir. Bir diğer önemli konu okul öncesi eğitim kurumlarında son zamanlarda okul öncesi eğitim öğretmenlerinin eksikliklerinden bahsediliyor. Bu konuda kreşlerinde ya da 3-6 yaş grubunda, etütlerde okul öncesi eğitim öğretmenlerinin bulunması açılan münhallerde çok zor oluyor. Devlet bu konuda bir planlama yapmalıdır. KKTC'de özel okul öncesi eğitim sistemindeki en önemli sorun aslında yasal düzenlemelerdeki eksiklikler ve yetersizliklerden kaynaklanıyor. Tabii ki kalite standartları belirlenmeli. Bu yönde yasal mevzuat hazırlanmalı ve denetimlerin bu şekilde yapılması gerekir. Bakanlık kurumların hem fiziksel koşullarını, eğitim programlarını hem de personel niteliklerini ve güvenlik önlemlerini denetleyebilecek pozisyonda olmalıdır. Bu nedenle yasal mevzuattaki eksikliklerin, boşlukların ivedi o şekilde giderilmesi ve çağ dışı emirname veya tüzüklerin güncellenmesi gerekmektedir. Alternatif eğitim sistemlerinin de devlet tarafından teşvik edilmesi gerekiyor. Yine özel okullarda, kreşlerde okul öncesi eğitim öğretmenleri için hizmet içi eğitim kursları verilmesi gerekiyor. Bu alanlarda devletin yardımcı olması, sosyal devlet olmamız bakımından devletin öncelik etmesi gerekir. Eğitim zaten çok hayati bir meseledir ve bu konuda devletin ücretsiz kreş ya da okul öncesi eğitim imkanları özellikle 3-6 yaş arasında bulunuyor. Ama 0-3 yaş arasında devletin kreşleri bulunmuyor. En azından bu özel girişimcilerin özel olarak, gönüllü olarak bu yola baş koymuş insanlara destek olması gerekiyor. Ekonomik darboğazdan geçtiğimiz bugünlerde artık ailelerin çocuklarını özel kreşlere ya da okul öncesi eğitim kurumlarına göndermeleri de zor olmaya başladı yaşanan ekonomik sorunlardan dolayı. Burada kreşlerin artan maliyetlerinin düşürülmesi için de bazı teşviklerin devlet eliyle sağlanması gerekiyor.
Denetimlerin düzenli ve yapıcı olması çok önemlidir. Sadece şekilsel anlamda değil, eğitimsel anlamda da denetimler yapılması gerekiyor. Eğitimde fırsat eşitliği ta 0-3 yaştan, 6 yaştan üniversiteye kadar olması gerekendir aslında ve ne yazık ki ülkemizde eğitimde fırsat eşitliği konusunda ciddi sıkıntılar yaşanmaktadır. Teşekkür ederim. Saygılar sunarım.